Örneğin burada prizden prize atlama yapmışlar. Yani buradan soldaki 2.5 milimlik kablo ile nötrü çoğaltmışlar. Yine toprak ve sağ taraftaki kahverengi siyah fazımız. Bakın hani prizden prize atlama yapılmaz diyoruz. Neden diyoruz? Hani buradaki iki tane 2.5 milimlik kablonun bakın hani klemense verdiği zarara bakın. Gördünüz mü? Klemens patlamış. Yani bildiğiniz prizi patlatmış arkadaşlar. Yani bu bir priz. Prizden prize atlama yapılmaz. Yani bu prize sadece 2.5 milimlik nötr, faz ve toprak girmeli. Buradan başka bir yere yani dağıtım yaptığınızda işte priz böyle dağılır arkadaşlar. Buradaki klemensi gördüğünüz gibi dağılmış bakın. Şu an buraya bir yüksek akım çeken bir şey taksanız yani buradaki prizin klemensi doğal olarak ne yapacaktır? Ya eriyecektir ya da yani yapışacak, işte ne olacak, bir şeyler olacak, priz bozulacak. Bir yerlerde arıza verecek yani.